Yaklaşık 30 yıldır kestanecilik yapan Ferhat Aşçı, bu yılın kestane sezonunu değerlendirerek fiyatların yüksekliği nedeniyle satışların durgun geçtiğini söyledi.
Sezon daha yeni başladı. Satışlar biraz kritik. Fiyatlar biraz yüksek olduğundan dolayı bunu şey yapıyoruz. Kestane biraz bu sene sıkıntılı. Karadeniz'de kestane olmadı. Ege bölgelerinden gelmeye başladı. Sinop kestanesi biraz pahalı olduğundan dolayı satışlarımız biraz düşük. Ama ilerleyen zamanda düşebilir yani fiyatlar. Geçen seneyle fiyatlar aşağı yukarı çok birbirine yakın. Çok uçurum yok. Ama tabii ki vatandaşın durumu belli. O yüzden fiyatlar pahalı geliyor. Aynen tabii Karadeniz'de kestane olmadığından dolayı fiyatların böyle yüksek olması. Normalde yani kestane yani pişirmesi aslında basit bir şey ama insanlarımız püf noktaları, püf noktası kesmeyle alakalı. Yani bunu şu şekilde düzgün kestiğiniz takdirde şu şekilde kestikten sonra bir 15-20 dakika suda bekletseniz de olur. Ya da pişerken içine su ilave etseniz de olur. Bu şekilde kestiğiniz zaman bu kestane açmama şansı yok. Kesinlikle çok güzel kestane. Ondan dolayı yani pişirirken işte bakın şurada bakın pişmesi gerekiyor pişerken. Böyle buharında piştiği zaman kabuğunu açar yani. Şu an yok. Geçen sene vardı. Çin kestanesi vardı. Geçen seneydi. Bu sene daha henüz gelmedi. Gelebilir mi bilmiyoruz. Yani talebe göre. Yani onu hayvan yemi olarak sokuyorlar ülkeye. Sonra bizim uyanıklar ticari amaçlı hemen paraya çeviriyorlar. İyi kestane parlak olacak. Cam gibi olacak. Taze kestane o da alınsın. Yani kolay kolay herkes anlama şansı yok. Bu işi yapanlar anlar ama vatandaş biraz tabii zorlanıyor. Yani tazeliğini böyle parlaklığından anlayabilir. Parlak kestane olacak. Etkiliyor tabii ki. Yani bunu tabii tavada da yapabilirler. Evde artık çeşitli çeşitli yöntemler tabii bulunuyor. Yani yapmak isteyen bir şekilde yapıyor. Ama tabii sobanın tadını tutmuyor hiçbir şey. Yani.